Merhaba arkadaşlar, ben Stain, Age of Empires Mobile'in yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Şu an bu benim iki hızlı gelişim videoları diğer kanalda ilk başta çekmiştim. Fakat şu anda daha da ilerledik. Daha daha iyi şeyleri öğrendiğimiz için size daha fazla yardımcı olabileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda ücret yatırmayacaklar veya yatıracaklar için iki çeşit önerilerim olacak. Şimdi yatıracaklar için Krallık Hazinesi paketi var. Gerçekten güzel bir hazine. 35 ya da 40 altın kafa veriyor. Kahramanlarınızı iyi şekilde geliştirebilmeniz için. Ekstrasında da Barbarossa, Rani, Justin gibi kahramanların madalyalarını size vermiş oluyor sandıklarda. TP kitapları, hızlandırmalar gibi birçok hediyeye sahip olabiliyorsunuz. Daha sonra aylık veya haftalık paketler var. Bu aylıktan bunların ikisini de alabilirsiniz. Günlük 500, 300 gibi imparatorluk parası veriyor, kaynak veriyor, işte beceri puanları falan veriyor. Bir de TP kitabı veriyor. Haftalıkta da arkadaşlar inşaat ve araştırma alabilirsiniz. Bunlar 78 TL, 70 TL gibi bir rakamdı. Askeri almanızı önermiyorum çünkü asker boş bir kudrettir. Askeri zamana dayalı basın. Çok fazla askeriniz olur, arkası dolu olmasa zaten hızlı şekilde bunları öldüreceklerdir. O yüzden bunu önermiyorum ama vali yapıyorsunuzdur, başka etkinlikler yapıyorsunuzdur, alabilirsiniz. Ücret yatıran veya yatırmayanlar için iki taraf için de burada bildiğiniz gibi keşif görevleri var. Bu keşif görevlerinde çeşitli görevler çıkıyor karşınıza. Barbar kesme. Bu barbar kesme de günde bir adet size altın kafa veriyor. Yine kahramanlarınıza yıldızlarını geliştirebilmeniz amacıyla. Daha sonrasında burada TP kitapları, beceri puanları gibi böyle belli bir saatte, 6 saatte, 8 saatte yenilenen görevler çıkıyor. Bunları yaparak enerjinizde günlük ödüller kazanabilirsiniz. Bir diğer konulardan biri işçilerin becerileri arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi benim bir tanesi bitmiş. İşçilere tıkladığınız zaman normal atamanın yanında süreli sınırlı atama var. Burada işçi seviyeniz arttıkça köylü kanununa basarsanız hangi yeteneklerin hangi şartlarda açılacağını size göstermiş oluyor. Şurada benim açılanlar var mesela. İşte 12 saatlik şu anda 3 işçi vererek 12 saatlik kaynak elde edeceğim. Bastım. 12 saatlik kaynak gelirimi elde etmiş oldum. Daha sonrasında bu işçi dinlenmeye çekildi. Ne diyor? Bir gün işte 2 gün sonra bu yenilenecek. 1,5 saat sonra benim inşaat hızlandırmam yenilenecek. 50 dayanıklılık, işte %20 ekstra balıkçılık önermiyorum. 50 dayanıklılık, 2 saat hız, 12 saatlik kaynak. Ben bunları öneriyorum size. Ben kendimden bunları kullanıyorum. Daha sonrasında geleceğimiz en büyük olaylardan bir tanesi araştırma. Araştırmadan sonra da kaynak geliyor. İkisi de birbirine bağlantı şekilde ilerliyor zaten. Araştırma bölümünde arkadaşlar öncelikle ekonomiye gitmeniz lazım. Ama ne kadar gitmeniz lazım?
Şimdi full ordu giderseniz çok uzun sürelerde basarsınız. Kaynaklarınız yetmez, yetiştiremezsiniz. Bir şekilde bir yerde tıkanırsınız. O yüzden ekonomi bölümünde şurada gördüğünüz gibi köylerin üretimi, değirmenlerin üretimi. Önce ana kalenizde üretim yapıyorsunuz. Daha sonrasında geliyorsunuz birliklerinizin yükleri, yani topladığı kaynak bir kerede ne kadar fazla toplayabilir? Kapasitesini arttırıyorsunuz. Sonra yiyecek toplama, etrafta odun toplama. En önemlilerinden biri inşaat hızı ve araştırma hızı olarak bunlar var arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorsunuz. Orada T3, T4'e kadar açabilirsiniz. Problem yok. Daha sonra inşaat hızı 2 ve araştırma hızı 2. Bunları da açtığınız zaman ekstrasında %7,5 hızlandırma daha size buff olarak ekleniyor. Buradan sonrasında T6'ya kadar, T5, T6'ya kadar gelebilirsiniz. T7'yi açmadan önce de gelip inşaat hızı 3 ve araştırma hızı 3'ü açarsanız çok hızlı şekilde onların araştırmasını yapabilirsiniz. Şurada zaten hızlı gelişim için değil fakat ordunuz. Ben de aynı şekilde yaptığımı size göstermeye çalışıyorum. Bunları T5'e açtıktan sonra arkasını doldurmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü geride kalan bu araştırmanın şuraya geçmeniz için 3 tane istiyor. Geçiyorsunuz, sürekli ileri gidiyorsunuz ama arkası boş kalıyor. Mesela burada diyormuş ki %3 daha bana ekstra süvarilerin saldırısını verecek. Mızrakların saldırısı verecek. Bunları da doldurmaya çalışın. Bu tabii ki hızlı gelişim değil. Ekstra olarak bilgi verdim. Bir diğer büyük etken aslına bakarsanız pasif etkenlerden biri ittifakınız. İttifakınız ne kadar güçlüyse, ittifak teknolojileriniz ne kadar iyiyse sizin toplamalarınızda, savunmalarınızda, saldırılarınızda o kadar çok iyidir. Şimdi ittifakımıza arkadaşlar şöyle bağışlar yapıyoruz. Bizim artık ittifak bağışlarımız komple bittiği için ittifakımız çok yaşa diye bir yer var. Sınırsız hiçbir etki vermiyor. Sadece puanlarımızı buraya vermiş oluruz. Burada da ekonomi bölümü var. İttifak tarlası, ittifak taş ocağı, iyileştirme para akışı, ittifak taş ocağı gibi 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 ittifakımız da zaten biliyorsunuz kaynak merkezleri kurabiliyor. Bunlardan yapılıyor. Burada ordu bölümleri var. Tıbbi ilerleme, süvari seferberliği. Ekstrasına geldiğimiz zaman bilimler var. Odun hasadı, taş mühendisliği gibi gibi ekstra buff veren yerler var. İnşaatlarda da bu çok önemli. İttifakınız bu konuda inanılmaz önemlidir arkadaşlar. Ayrıca ittifakınızın iyi olmasıyla toprak bölümünde şu en üstte gördüğünüz belli bir süre sonra işte şurada görünen kaynakları toplayabiliyorsunuz. Bu kaynaklar da az değil arkadaşlar. Sonrasında malzeme ödülü bölüm var. Bunları yapabildiğiniz kadar yapın. Şuraya geldiğiniz zaman topluyorsunuz. Mesela benim birikiyor burada. Bir pasif gelir gibi bir şey. Ne kadar hızlı ileri giderseniz o kadar çok fazlasını veriyor size. Şimdi şurada tekrar göstereyim. Ödüller bölümüne geldiğiniz zaman ben 61 demişim. Bu ara çok yapamadım biliyorsunuz. Test server'a falan giriyorduk. Eskiler bilir. Yeni arkadaşlar için söylüyorum. Burada 80 seviyeye geldiğiniz zaman arkadaşlar her 60 dakikada bir 94.000 tane her malzemeden kaynak, yani çoktu zaten bu, biliyorsunuz hangi malzemede kullanmak isterseniz ona dönüşüyor. 15 dakika inşaat, 18 dakikada asker eğit hızlandırması veriyor. Bu bir pasif gelir. İnanılmaz şekilde size kaynak ve hızlandırma biriktirecektir. Buna çok önem gösterin. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi taş ocağı, altın madeni gibi size kaynak üretimi yapan kalenizin içinde belli inşaatlar var. Bunları yükseltmeye çalışın. Çünkü bunlar size pasif bir gelir olarak kaynak getirecek sürekli. Bunları siz işte 1 milyon, 1,5 milyon birkaç saatte bir toplayacağınız için size belki az görünüyor olabilir. Zaten kaynak inanılmaz şekilde ihtiyaç olduğu için bunlar size ekstra ekstra alttan alttan kaynak şeklinde besleyecek. Kaynağına bu şekilde çok önem göstermeniz gerekiyor. Şurada gördüğünüz balıkçı var. Her sabah burada bir buton yanıyor. Basıyorsunuz, balık topluyorsunuz. Ortalama 400-500K bir balık veriyor tuttuğunuz, aldığınız puana göre. Bunları da yapmaya çalışın. Her yerden bir şey toplarsanız arkadaşlar bir yığın oluşuyor bir gün içerisinde. Dediğim gibi 3. inşaatçı var. Para yatıranlar için diyeyim. Hani çok bir yatırmayanlar için de 100 lira gibi bir para. Tabii ki yatırmak isteyen için sadece söylüyorum. 3. inşaatçıyı alırsanız bu fiyata inanılmaz şekilde sizi ileri götürecektir. 3 tane inşaat aynı anda ilerletmekle 2 tane inşaatı aylar boyunca aynı anda ilerletmek arasında dağlar kadar fark var. Bu yüzden size yardımcı olacaktır. 3. inşaatçı en önemli konulardan bir tanesi. İyi ittifaklarda olmanızın nedenlerinden ve iyi yönlerinden bir tanesi de iyi ittifaktaysanız daha fazla etkinlik yapıyorsunuz. Buradaki görevler var, sezon etkinlikleri biliyorsunuz zaten. İşte bunlar gün geçtikçe her gün böyle imparatorluk paraları hızlandırmalar, işte kaynaklar veriyor. İttifakınız iyiyse ve bu görevleri tamamlıyorsa size gerçekten inanılmaz kaynakları, imparatorluk paraları kazandırıyor uzun vadede. Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Barbar kestiğimiz enerjiler var. Biliyorsunuz bu bar doldukça barbar kesebiliyorsunuz. Keşif görevleri yapabiliyorsunuz. Şurada ücretsiz olarak zaten günde bir tane size 50'lik pot veriyor. Bunu da al ve kullan diyerek ekstra kullanabilirsiniz. Ya mümkün olduğunca tavsiyem şu. Aşırı hızlı gitmeye çalışmayın. Aşırı hızlı gitmeye çalıştıkça kaynağınız bitecek. Kaynak bittikçe kaynak paketi satın alacaksınız. Kaynak paketi satın aldıkça hızlandırma bitecek. O arada hız alacaksınız. Tabii ki oyunu oynuyorsak ve yatırıyorsak bunları zaten almamız gerekiyor ki ben de alıyorum. Benim zaten Huamulan'ın neredeyse 5. yıldıza varmak üzere son bir tane çentik kaldı. Ben de yatırıyorum ama bunu kahramanlara yatırıyorum, araştırmaya yatırıyorum. İnşaata çok fazla yatırmıyorum. Çünkü inşaat en çok kaynak yiyenlerden biri. Bir yerden sonra kaynak yetiştiremem. Şimdi şöyle, ben bir ara mesela hızlı gittim. Şurada gördüğünüz gibi kaynaklar bölümünde çok az kaynağım kaldı benim. Hızlandırmalara baktığınız zaman bir gün, 4 gün bu şekilde hızlandırmalar var. Çok hızlı gittiğiniz zaman zararı tamamen size. Çantanızdan kaynak kullanmamaya bakın. Sürekli topladığınız kaynakları kullanmaya bakın. Çok zor durumlarda ve ileride öyle bir savaşlar gelecek ki çantanızdan kaynak açmak zorunda kalacaksınız. Çantanızda kaynak yoksa asker iyileştiremeyeceksiniz ve reviriniz dolduktan sonra askerleriniz ölmeye başlayacak. Bu çok kritik bir durumdur. Bu konuda dikkatli olmanızı size öneririm.
Şimdi toplama kahramanlarına geleceğim. Bunlar çok detay isteyen. Ben yine böyle hızlı hızlı göstereyim. %20 95 toplama bonusu. Kralınızda bir savaş yoksa ya da savaş varsa bile iki tane ana birliğinizi bu şekilde böyle, ben bir tanesini yapmışım. Şu an bir pasif olduğumuz için savaş konusunda. Şurada bir tane ana kıta yapmışım. Gerisini toplama yaptım. Çünkü toplama hala çok lazım. Bu şekilde toplama kahramanlarınız zaten burada toplama özelliği. Burada da toplama hızını arttırmanız için özellikle beceri puanlarını veriyorsunuz ve arttırıyorsunuz. Sonrasında 50 seviye gelmesi tabii ki daha iyi. 25 seviyede de kullanabilirsiniz. 50 seviye geçip şuradaki butonu, ezici darbe bölümünü açtığınız zaman ekstra kahramanın birlik buff'ını veriyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu buff'la da daha fazla artmaya başlıyor. Bunları daha detaylı size ekstra bir videoda anlatacağım. Çünkü yanlış yapmanızı istemiyorum. Yeni kanalda ilk videom bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.